Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben D J Dikkat. Burası Şanlıurfa. Kısa zaman önce Heyecan denilen gevşeye diss attım ben. Tabii o da atmış. Bana diyor ki diste, diste niye ana bacı yapmışsın? Amına koyayım sen de ana bacı yapmışsın. Dinle amına koyayım. Diste hem diyorsun anneler melektir, annelere küfür edilmez ama ana bacı diss atıyorsun. Amına koyayım ne ayaksın? Gevşek disini dinle amına koyayım. Yarrağın gibi olmuş. Lan amına koyduğumun ibnesi. Daha seni kayıt yeri yok la hırrime. Gidiysen diçer Öztürk'ün götüne yapışırsan kişiye kayıt alsın. Ben sana daha diss atmıyorum. Senin ta yetmiş yedi sülalenin amına koyayım. Bin tane de diss atsam daha sana cevap vermiyorum amına koyayım. Bir daha Urfalılara laf söylerseniz, özellikle senin, senin o kardeşin var ya ismi Ömer olan, ta onun amına koyarım. Bizim burada ağacı kökten kralını götten sikerler oğlum, ayık ol sen. Götün yerse mekanım Urfa. Urfa'da da delikanlı adam arkadaşın varsa mekanın Urfa'nın Süleymaniye semti. Kısaca Teksas değil.